Göknur Gıda. Şimdi burada <clears throat> ben özellikle bir, e, bakın piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda sıfır seksen beş gibi oldukça düşük bir, düşük bir rakam görüyoruz. E, fiyat kazanç oranı, yani bu da e, ortalamanın çok altında. Fiyat kazanç oranı da şu andaki endeks ortalamasının hem geçmiş ortalamasının hem de şu andaki endeks e, fiyat kazanç oranının altında. Dolayısıyla e, bu tarafta net bir ucuzluktan söz edebiliriz. E, Göknur Gıda tarafında net bir ucuzluk var. Artı e, tabii burada mali tablolardan e, analiz ettiğimizde ciddi bir e, FAVÖK e, yarattığını görüyoruz firmanın ki hani burada esas faaliyetlerinden e, önemli ölçüde kar ettiği anlamına geliyor FAVÖK'ün e, çok yüksek olması ve FAVÖK'e göre de bir e, değerleme yapıldığında, gerek FAVÖK'e göre gerek piyasa değeri bölü defter değerine göre bir değerleme yapıldığında da e, şu andaki e, mevcut değerinin e, belki iki katı değere tekabül eden e, bir e, değerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani değerlemelerle bakıldığında yarıya yarı, yarıya ucuz bir hisseden e, bahsediyoruz temel anlamda. E, şirketin e, rasyoları, ondan sonra e, mali yapısı oldukça iyi ve güçlü. E, ve dediğim gibi e, mali performansı iyi, FAVÖK yaratma gücü iyi, hasılat yaratma gücü iyi. Fakat bu fiyata yansıyor mu? Fiyata yansımıyor. O yüzden de bence yakın takibe alınması gereken şirketlerden e, bir tanesi. Tabii böyle dönemlerde e, borsa iyi şirket, kötü şirket demiyor. Hepsini aşağıya getiriyor. İşte böyle durumlarda iyi şirketler çok güzel alım fırsatları veriyorlar. Bakın mesela bu hisse senedinin çok net bir e, yatay desteği var. Gördüğünüz gibi şurada.
Hı hı.
yirminin hemen altı. Fiyat da şu anda yirmi bir ve şu anda da e, hala tüm e, indikatörler ve hareketli ortalamalar e, özellikle borsada geri gelmeye devam ederse bunun bir miktar daha geriye gelebileceğini söylüyor. Özellikle ve özellikle e, yirmi liranın altında, temel verilerine güvenerek söylüyorum bunu, yirmi liranın altında pek kalıcı olmayacak bir hisse senedinden bahsediyoruz.